Şimdi esas problem şudur. Yani on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarından sonra bu operasyonlara tabi tutulan istihbarat personelinin tamamı terörle, özellikle bölücü terörle ve K C K operasyonlarını yapan personellerden oluşmaktadır. Bunu Türk kamuoyu bilsin. Bir anayasal düzenim üzerinde pazarlık yapılıyor. Özerklik gibi bir hususta terör örgütü mensupları ve hakem devletin mevcudiyetinde tartışmalar yürütülüyor. Bu anayasamıza da yasalarımıza da aykırı olan bir husus ve bu hususu Oslo görüşmelerini hatırlarsınız ki katılanlardan birisi Sabri Oktu. Ne diyordu daha geçenlerde? Kürdistan'dan Türk polisi ve askeri çekilsin diyen adamdı o masanın bir tarafında oturan. Öbür tarafta ne vardı? Adem Uzun diye dışişlerden sorumlu bir adamı vardı P K K'nın. Ve maalesef meslek acemiliği mi dersiniz? Ne derseniz deyin, o Oslo'da yapılan tüm görüşmeleri terör örgütünün P K K'nın, bakın ilk defa açıklıyorum, Adem Uzun denilen adamı üstündeki dinleme cihazıyla birebir kaydetti ve bunu terör örgütünün internet sitelerinde yayınladı. Ne oldu? Birileri döndü bunu polisin üstüne atmaya çalıştı. Terör örgütü mensupları tarafından kaydedilmiş ve devleti zora sokmak için internet sitelerinde açıklanmış bir hususu bize yormaya çalıştılar. Arkadaşlar, bu emniyet istihbaratta bu hede-, e, operasyonlara hedef olan arkadaşlar bu ülkenin bölünmemesi için çalıştılar. Devletinin ülkesi ve milletiyle beraber bir bütünlük içerisinde olması için yasaların kendine verdiği görevleri yaptılar. Şimdi on yedi yirmi beş Aralık operasyonu bence en dolu, en delilli dosyalardan, bu açık. Bütün kamuoyu bunu biliyor. Mecliste bu şekilde konuşuyor. Ama ne benim şahsımın ne de şurada hedef alınan İstihbarat Daire Başkanlığı Merkez ve Taşra te- teşkilatında görevli personellerimin hiçbiri bu operasyonda yer almadı. Ama niçin istihbarat hedef alınıyor derseniz açık ve net söylüyorum. Terör örgütü P K K ile bölücü terörle mücadeleden dolayı biz hedefiz arkadaşlar. Siz duyuyor musunuz bir sabah uyandığınızda falan ilde P K K'ya yönelik bir operasyon yapıldı, kırk kişi alındı, otuz kişi alındı? Böyle bir şey asla yaşamıyoruz. Ne yaşıyoruz? Bir sabah kalktık on tane polis yakalandı. Öbür taraftan yirmi tane polis yakalandı. Bakın arkadaşlar, hakim kararıyla yapılan işlemleri idare iki sebepten dolayı, tekrar ediyorum. Makul karine ve gerçekçi sebep arıyor önleme dinlemelerinde. Bu çok büyük bir cehalet. Önleme dinlemelerini bu hükümet iki bin beşte düzenleyen kanunu elli üç doksan yediyi pardon çıkardı. Madem böyle bir gerekçen var, kanunu değiştirirsin, bu iş biter.